Trabzonspor'da şu anda yirmi bir puanıyla altıncı sırada bulunuyor. on bir maçı var. Yani bir maç eksiği var şu anda. Gidişatını nasıl buluyorsun şu anda Trabzonspor'un? Ee, yani geçen yılda hep kıyas yapıldı. İlk haftalarda daha çok yapıldı ama e, özellikle şimdi tabii bir Dünya Kupası arasına giderken e, yine Trabzonspor'un da hedefi orada puan kaybı olmadan geçmek.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun Trabzonspor'u?
Ya tabii o şampiyon kadro yok zaten. Yani çok revizyona uğradı.
Evet.
Yani işte o, o kadronun en özel adamlarından bir tanesi gitti zaten Nwakaeme. Ee, golcüsü gitti Cornelius. Ee, işte ikinci devrede takımın şampiyona büyük katkıda bulunan Visca'sı şu anda sakat. O yok. E, savunmada değişiklik e, var. Sol beki farklı, sağ beki farklı şampiyon kadrodan. Stoperdeki isimlerden bir tanesi farklı. E, orta sahada farklı oyuncular e, var. Bütün bu çerçevede baktığımızda e, Trabzonspor'un geçen seneki yapısıyla kıyaslamamız çok doğru değil. Çok mantıklı değil. E, Abdullah Hoca da bütün bu olaylar içerisindeyken bir yandan da e, oyun oturtamadı. Bir türlü Trabzonspor bir oyun bulamadı. Bu yenilenmiş kadroyla, bu işte yeni forvetle, yeni kanat oyuncusuyla, yeni orta saha yapısıyla nasıl bir oyun ortaya çıkartacağını belirleyemedi hoca. E, ve bunun neticesinde de e, o dengesiz oyun çıktı. O dengesiz oyun içerisinde puan kayıpları ortaya çıktı. O dengesiz oyun içerisinde üretmekte sıkıntı yaşayan Trabzonspor çıktı. O dengesiz oyun içerisinde e, alışılageldik Uğurcan performansı uzaklaştı. Çünkü öndeki savunma da değişmiş oldu. Orta saha bile değişmiş oldu. Bütün bunlar Trabzonspor adına bir belirsizlik e, yarattı bütün maçlarda. Ha, sonra Monaco karşılaşması, o şaşalı bir galibiyet. E, dört sıfırlık bir skor. E, bir Trabzonspor orada bir silkelendi, kendine geldi. Şimdi Kızılyıldız deplasmanındaki mağlubiyet takımı nasıl etkiledi onu göreceğiz. Bu haftayı bay geçmek belki de o anlamda çok işlerine geldi. Tam böyle işler yoluna girmişken bir Kızılyıldız mağlubiyeti tekrar böyle bir moralleri bozmuştu. Bir ne oluyoruz dedirtmişti. Bir böyle sakinleşti şimdi, dinlendi Trabzonspor. Bir kendine geldi. O mağlubiyeti unuttu. Hemen şimdi zaten e, tekrar Avrupa'yla e, devam edecek. Ferencvaros iç sahada oynayacak. E, ve hani kazanırsa da gruptan e, büyük ihtimal çıkacak. E, öyle gözüküyor. O zaman e, yeniden Trabzonspor için o ivme yukarı doğru çıkar. Ama Ferencvaros karşısında bir e, kötü sonuç. Yine Trabzonspor'da yani bu sezon biz herhalde böyle bir ileri bir geri. Hani işte Mehter gibi hani iki ileri bir geri falan böyle gideceğiz galiba duygusu yine hasıl olur. Tribünden uzaklaştı seyirci ki bence haksızlık ediyorlar. Ee, son şampiyon apoletli bir takıma e, takımın çok daha fazla seyirci desteğini alması gerekiyor. Sanırım seyirci de o zaman biraz daha da uzaklaşır gibi geliyor bana e, maçlardan ve tribünden.
Peki şimdi Trabzonspor'un gündeminde de Abdülkadir Ömür'ün sözleşmesini iki bin yirmiye kadar uzatmak da var. Onu da bir dipnot olarak geçmiş olayım sevgili izleyenler.
Trabzonspor Abdülkadir Ömür ile sözleşme uzattı. Trabzonspor'da milli oyuncu Abdülkadir Ömür'ü kontratı iki bin yirmi yedi yılına kadar uzatıldı. Trabzonspor iç transferde hareketlenme yaşanmaya devam ediyor. Bordo Mavililer, Uğurcan Çakır, Kaan Moradoğlu, Muhammed Taha Tepe, Serkan Asan, Denswil ve Canini ile sözleşme uzatmıştı. Fırtınada yapılan bu hamlelerden sonra gözler Abdülkadir'e çevrilmişti. Oyuncuyla yapılan görüşmelerde anlaşma sağlandı ve Abdülkadir Trabzonspor ile olan sözleşmesini iki bin yirmi yedi yılına kadar uzattı. yirmi üç yaşındaki oyuncunun yıllık yirmi milyon T L alacağı gelen bilgiler arasında. Trabzonspor'da Ahmet Ağaoğlu'ndan Levi Garcia açıklaması. A E K'nın yıldızı Levi Garcia'yı kadrosuna katmak istediği iddia edilen Trabzonspor'un başkanı Ahmet Ağaoğlu, yirmi dört yaşındaki oyuncunun transferine ilişkin açıklamalarda bulundu. Beşiktaş'ın ilgisi karşılık görmemişti. Yaz transfer döneminde Levi Garcia'nın ismi Beşiktaş ile anılıyordu. O süreçte Yunan basınından Gazzetta'nın haberine A E K'dan bir geri dönüş yapıldı. Gündeme gelen rakamlarla transferin gerçekleşme ihtimali olmadığı ifade edilmişti. Yüksek bonservis talep ediliyor. Yaz transfer döneminde A E K tarafından yapılan açıklama, Beşiktaş'ın resmi bir teklif yapmadığını ve basına yansıyan rakamlarla da bu transferin gerçekleşmeyeceğini ifade ediyordu. Söylentiler ise Beşiktaş'ın iki nokta beş milyon euro artı bir nokta beş milyon euro bonuslar şeklinde bir teklif yaptığı yönündeydi. Levi Garcia'nın bonservisinin yüzde altmışı A E K'da, yüzde kırkı ise eski takımı Beitar Jerusalem'de ve Yunan ekibi bonservisinin yüzde altmışını almak adına iki nokta iki milyon euro ödemişti. Geçtiğimiz yaz Wolfsburg'un sekiz milyon euroluk teklifi ise iki takımın ortak kararıyla reddedilmişti. Sezona çok iyi başladı. A E K forması altında sergilediği performans fazlasıyla dikkatleri çekmişken Levi Garcia, yeni sezona da çok iyi başladı. yirmi dört yaşındaki sağ açık, bu sezon çıktığı on lig maçında altı gole imza attı. Talibi çok. Türkiye'den Beşiktaş ve Trabzonspor'un ilgilendiği belirtilen Levi Garcia'nın ismi Eintracht Frankfurt, Fiorentina, Genoa, Lazio ve Lille gibi ekiplerle de anılıyor. Trabzonspor'dan gözlemci. Levi Garcia'yı kadrosuna katmak istediği iddia edilen Trabzonspor'un A E K maçına gözlemci yolladığı aktarılıyor. Fakat Trabzonspor'un izlediği isim Levi Garcia olmayabilir. Başkandan açıklama geldi. Yunan basınından S D N A, iddialar sonrası Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ile iletişime geçti. Başkan ile yapılan görüşmede, Levi Garcia ile ilgilenilmediği bilgisi alındı. Ahmet Ağaoğlu, sizi temin ederim ki Levi Garcia ile ilgilenmiyoruz. Gelecekte bizi ilgilendirebilecek diğer oyuncuları izliyoruz ama Levi Garcia'yı değil, ifade o Mavililerde bu anlamda gündeme oldukça yerli sürpriz isimler gelmekte. İşte haberin detayları. Bordo Mavililer ara transfer dönemi için kadrosuna katmak istediği oyuncuları belirledi. Yabancı kontenjanı dolu olduğu için Karadeniz Fırtınası yerli isimlere yönelecek. Sağ bek için Onur Bulut, sağ kanat için ise Efecan Karaca gündemde.
Trabzonspor, Onur için Kayserispor ile Efecan için de Alanyaspor ile kısa süre içinde görüşmeleri başlatacak. Abdullah Avcı iki ismi de çok istiyor. Böylece deneyimli hocanın eli bir hayli güçlenecek. Fırtınanın renklerine bağlamak istediği Onur Bulut'un Kayserispor ile sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Trabzonspor, yirmi sekiz yaşındaki oyuncu için sarı kırmızılı kulübe cüzi bir bonservis bedeli ödemeyi planlıyor. Onur'un da kariyerinin bu döneminde Bordo Mavili kulübe katılmayı çok istediği ifade ediliyor. Efecan Karaca'nın kontratı ise iki bin yirmi beşte sona eriyor. otuz iki yaşına geldiği için tecrübeli sağ kanat oyuncusu için de düşük bir öneri yapılacak. Fırtınada yaşanan transfer gelişmeleri merakla takip edilmeye başlanmış durumda. Çağlar Söyüncü Süper Lig'e mi geliyor? Devre arası transfer dönemi için takviye çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, rotasını İngiltere'ye kırdı. Leicester City forması giyen Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katmak isteyen Fırtına, harekete geçiyor. İşte detaylar. Süper Lig'de on ikinci haftayı bay geçen Trabzonspor, oynadığı on bir karşılaşmada yirmi bir puan topladı. Fırtına, son beş maçını kaybetmezken bunların üçünde sahadan galibiyetle ayrıldı. Devre arası transfer dönemini bekleyen Bordo Mavililer takıma takviye yapmayı planlıyor. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, devre arasında birçok bölgeye yerli alternatif istiyor. Leicester City'de yeterince forma bulamayan Çağlar Söyüncü de gündeme geldi. Leicester City'ye oyuncunun şartları sorulacak.